İkisi de çok heyecanlı. Sabaha zor edecekler gibi görünüyor.
Sen de heyecanlı mısın?
Ben mi? Niye? Ya sadece o yamaç paraşütü nasıl bir şey onu merak ediyorum.
Boş ver şimdi paraşütü. Taner hakkında ne düşünüyorsun? Asıl o heyecanlandırmıyor mu seni?
Bu da nereden çıktı?
Bilmem. Sana karşı pek bir ilgili. Sürekli etrafında.
Beni ilgilendirmiyor.
Neden? Oldukça yakışıklı, zengin. Bir sürü ilginç özelliği de var. Üstelik gelir gelmez çocuklar dahil herkesi etkisi altına alıverdi. Sen de etkilenmediğini söyleme. Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm.
Bence abartıyorsun.
Vallahi senin yerinde ben olsam bir an düşünmezdim. Belki de bu senin hayatının fırsatı.
Demek hayatımın fırsatı. Tamam. Ben de o zaman değerlendiririm. Şimdi izin verirsen uyumak istiyorum. Sabah erken kalkacağız da.
Değerlendir bakalım. Sanki ben görmüyorum olanları.
Buyur evladım. Ah, hoş geldiniz. Yüreğim ağzımdaydı vallahi.
Merhaba.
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 Makbuş o kadar güzeldi ki inanamazsın.
Yolda bir ara gerçekten ben kullandım uçağı. Baba öyle heyecanlıydı ki.
Yani demezsin. Uçağı düşüreceksin diye ödümüz koptu.
Babacığım yamaç paraşütü harika bir şey. Kesinlikle bir dahaki sefere beraber gitmeliyiz.
Ay Hakan, neler kaçırdığını bir bilsen. Gerçekten çok eğlendik.
Olsun. Siz bana bol bol anlatırsınız artık.
Hayırdır? Sen niye erken geldin? Toplantın yok muydu?
Son anda iptal oldu.
Aa.
Hay Allah, boşu boşuna bütün eğlenceyi kaçırdım desene.
Ne yapayım? Benim uçağım yok ki atlayayım peşinizden geleyim.
<laughs> Biz eve geçelim. Özge çok yoruldu.
Yo, hiç yorulmadım.
Hadi kızım yoruldun. Bak gözlerinin altı çökmüş. <laughs>
Ha öyle mi? Hemen gidelim anneciğim.
Taner, her şey için teşekkürler. Harika bir gündü.
Rica ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüyorsun değil mi nasıl etkiledi Taner'i? Kesinlikle şeytan bu kız.
Neden bizimle geldi ki sanki?
Aman o bir şeyden eksik kalır mı? Hakan da pek bozuktu. E tabii Taner'in Nana'ya olan ilgisini hissetti, delirdi.
Öyle mi?
Kızım sen anlamazsın. Bunlar karışık işler. Aman Taner'den geçtim de şu Nana'yı alıp gitse de bir an önce kurtulsak. Yoksa çıldıracağım vallahi. Uf, hadi yürü.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl Nana? İyi eğlendin mi bari?
Evet, çok eğlendim.
Taner'le ikiniz mi bindiniz paraşüte?
Evet.
Kim bilir ne kadar romantik olmuştur gökyüzünden aşağı doğru süzülürken.
Neden böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Hayır, sanki bir suç işlemişim gibi.
Hiç de öyle davranmıyorum.
Neden bağırıyorsun?
Ne? Ben mi bağırıyorum? Asıl bağıran sensin.
Yapmayın ama çocukların önünde.
Evet ya baba, sonra psikolojimiz bozuluyor.
Pardon, ben çıkıyorum. Dur kızım.
Hakan, bir dakika bekler misin? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Yakışıyor mu sana herkesin önünde böyle davranmak?
Ne yapacağımı sana mı soracağım? Geçmiş yılların intikamını almak için beni seçmen şart mıydı?
Saçmalama. Benim hiçbir şeyin intikamını aldığım falan yok.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun. Çok yakışıklı ve zengin bir adam olarak herkesi kendine hayran bırakıyorsun. Bu ne demek şimdi?
Senin aklın başında değil herhalde. Bir kere ben çıkıp gelmedim. Siz beni buldunuz, tamam mı?
Bana bak, benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur?
Kendini bir şey sanıyorsun değil mi? Sonradan görme, ne olacak?
Sen benim başarımı kıskanıyorsun. Evet, çirkin ördek yavrusu kuğuya dönüştü. Ne o? Çok mu rahatsız oldun?
Kuğuya değil, başka bir şeye dönmüşsün.
Senin seviyene inip daha fazla tartışmayacağım.
Aa, Hakan.
Nana, Paris tatiline hala sıcak bakıyor musun?
Ben
Ne yani, onu Paris'e mi götürüyorsun?
Ne oldu? Bir sakıncası mı var? Yoksa senden izin kağıdı mı almamız gerekiyor?
Nana burada yaşıyor. Ben ne dersem o olur.
Hayır, olmaz. Sen bana karışamazsın. Geliyorum seninle Taner.
Güzel. Seni almaya gelirim.
Makbuş Sultan, çocukları yatırır mısın?
Ama daha çok erken.
Hava bile yeni kararıyor.
Yorulmuşsunuzdur, hadi bakalım.
Hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Seni dinliyorum.
Beni deli etmek için mi böyle yapıyorsun?
Anlamadım.
Ben bu evde neyim söyler misin? Yani bana fikrimi sormadan kendi kendine kararlar mı alacaksın?
Bunda ne kötülük var?
Hala ne kötülük var diyor ya.
Neden bu kadar büyük tepki gösterdiğini anlamıyorum sadece.
Çünkü biz bir aileyiz.
Biz bir aile miyiz?
Yani aynı evde yaşıyoruz.
Hı hı. O kadar değil mi?
Başka ne olsun istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Ben Taner'le tatile gidiyorum.
Aman ne şahane.
Sen beni kıskanıyor musun?
Kim, ben mi? Hadi oradan.
O zaman neden ortalığı yıkıyorsun?
Ortalığı yıktım falan yok.
Bal gibi de var. Bana bir neden söyle. Sadece bir tane.
Bilmiyorum. Haklısın. Belki de böyle yapmamalıydım. Ama o herif sinirlerimi bozdu. Sanki yıllar önce yaşadığı sıkıntıların sebebi benmişim gibi çok üzerime geldi.
Hakan, o sana hiçbir şey yapmadı.
Peki onunla tatile gitme konusunda ciddi misin?
Neden olmasın? Belki de hoş olabilir.
Tabii haklısın. Sen bilirsin. Gençsin, güzelsin. Gezmek senin de hakkın. Son zamanlarda tıkılıp kaldım bu eve. Git. Git, iyi olur.
Bu mu yani? Son sözüm bu mu?
Ne söylememi istiyorsun? Sen kararını vermişsin.
Vermemiştim. Ama şimdi verdim.
Ya müdürümüzün geri gelmesini istiyorum. Yeni gelen müdürden çok korkuyorum.
Garip birisine benziyor o adam.
Hadi bakalım çıkıyoruz.
Hadi bay bay.
Ben...
Bana bir şey söylemek zorunda değilsin. Ne istiyorsan onu yap.
Beni dinlemelisin lütfen.
Söylenecek bir şey yok Nana. İyi yolculuklar.
İyi. Ben de gidiyorum o zaman.
Hı hı.
Tamam canım. Peki canım. Simge'ye ayılık yapsana. Ona gelince canım gülüm değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Ben onu düzeltmek için. Ben Volkan'la sizin aranızda yani Ay içeri girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Heh, bu sizin için.
Teşekkür ederim. Buyurun oturun.
Teşekkürler. Merak etmeyin, fazla kalmayacağım. Derse yetişmem lazım. Ama arayı da fazla açmadan özür dilemek istedim. Ben sizin Volkan'la aranızda... Yani anlarsınız işte.
Bakın Volkan'la aramda hiçbir şey yok. Rahat olun.
<laughs> Biliyorum. Emre Hakan'a aşık olduğunuzu bana söyledi.
Kim? Ben mi? Aa, hiç de değil.
Neyse canım, beni ilgilendirmez. Yani isterseniz Brad Pitt'e aşık olun. Onu da Angelina düşünsün, öyle değil mi?
Şaka bir yana. Ben Volkan'a karşı bir şeyler hissediyorum. Ama yıldızımız bir türlü barışmadı. Siz onun arkadaşısınız. Hem de bir kadınsınız. Yani diyorum ki...
Yani Volkan'la aranızı yapmamı istiyorsunuz.
Büroya gitmemizin doğru olacağından emin misin?
Kesinlikle. Bak bir kahve içer kalkarız. Hem böylece aranızdaki enerjiye bakmış oluruz.
Ay saçım başım bir felaket.
Merak etme, hallediyorum.
Ah, acaba böyle pat diye karşısında beni görünce ne yapacak?
İşte oldu.
Aa, ne çabuk. Aa, süper oldu. Aa, Nana, sen kesinlikle kuaför olmalısın kızım, inanamıyorum.
Hadi çıkalım yoksa derse geç kalacaksın. Hadi.
Hadi.
Ya bir aşk meselesi çıkardılar, kafamı allak bullak ettiler. Dosyayı bulamıyorum. Çantamda olduğundan emindim oysa.
Ya dur Hakan, telaş etme, buluruz şimdi. Olmadı eve gider alırım. Aa, aman.
Merhaba.
Ah, merhaba.
Ha, Nana, dosyayı mı getirdin yoksa?
Ne dosyası?
Evde dosya unutmamış mıyım?
Bilmem. Hakan, senin unuttuğun dosyaları ofise getirmekten evle ilgilenemiyorum.
Hadi canım, ne zaman unutmuşum?
Daha 2 gün önce bırak dosyayı, çantanı unuttun.
Adamda kafa bırakmıyorsunuz ki.
Tamam, tamam, tamam. Kahve içen var mı?
Ay ben alırım.
Ben de alayım.
Tamam o zaman.
Ben size yardım edeyim.
Hı.
Bana laf yetiştireceğine dosyalarına sahip çıksaydın.
Senin dilin de pek uzadı.
Ne yapayım? Sayende.
Aa. Yok.
Senin Emre'ye böyle akıllar verdiğine inanamıyorum. Salon adamı Hakan Ertürk birden bir maçoya dönüştü.
Ne yapalım? Şartlar beni o noktaya getirdi.
Şartlar mı? Ne varmış şartlarında?
Daha ne olsun ki ya, maymuna çevirdiniz beni.
Maymunu mu?
Aman boş ver. Neden geldin buraya?
Belgin ısrar etti Volkan için.
Vay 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 vay. Şimdi de çöp çatanlığa mı başladın?
Evet, ne var bunda? Sevenleri birleştirmek sevaptır. Makbuş öyle söylüyor.
Sevenler mi?
Hı hı.
Bir kere Volkan Belgin'e gıcık oluyor.
Ya, nereden biliyorsun?
Söyledi de oradan biliyorum. Ayrıca o çocukların öğretmeni. Sen neden bu işe karışıyorsun ki durduk yere?
Ben bir şey yapmadım. Kızcağız eve geldi, rica etti. Ben de onu buraya getirdim. Ne var bunda?
Üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokma.
Tamam. Sokmam. Nerede kaldı bu kahveler?
Birbirlerini boğazlamışlardır herhalde.
Bir Alman, bir İngiliz, bir de Temel ıssız bir adaya düşmüşler. O sırada denizden gelen bir lambanın içinden cin çıkmış. Dileyin benden ne dilerseniz demiş. Alman, ben hemen vatanıma, karımın çocuklarımın yanına dönmek istiyorum demiş. Cin peki deyip dileğini yerine getirmiş. Sıra İngiliz'e gelmiş. O da aynı şeyi istemiş. Cin onu da memleketine göndermiş. Sıra Temel'e gelince <laughs> Temel şöyle bir düşünmüş. Sonra da ya benim bu ıssız adada canım çok sıkılır. Onları geri getir demiş.
Ay hiç güleceğim yoktu.
Çok komik değil mi?
Ay demek geri getir demiş.
Al işte, birbirlerini boğazlayacaklar demiştim sana.
<laughs> Çok güzel güldük. <laughs>
Benim dersim var, gitmem lazım.
Akşam yemeğe geliyorsunuz değil mi?
Bilmem ki.
Yemek mi?
Akşam hep beraber yemek yiyelim diyorduk.
İyi olur aslında.
Olduğu zaman akşama görüşürüz.
<laughs> İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler. <laughs>
Ne oldu? Hani gıcık oluyordun Belgin'e?
Oluyorum.
<laughs> Evet. Ne kadar gıcık olduğun belli oluyor kahkahalarından. Yemek fikrine hemen atladın.
Yok canım, ben Nana kırılmasın diye şey ettim de.
Tabii tabii.
Ben ileride İsviçre'de yaşamayı düşünüyorum.
Neden kendi ülkenden başka bir yerde yaşamayı düşünüyorsun ki?
İnternetten baktım, orası harika bir yer.
Ben ülkemden başka bir yerde yaşamak zorunda kalsaydım kesinlikle Türkiye'de yaşamak isterdim. Çok güzel bir ülkeniz var ama galiba siz bunun farkında değilsiniz.
Yani.
Ay nerede kaldı bunlar Makbule Hanım?
Şimdi gelirler evladım, şimdi gelirler. Ha bak geldiler bile.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aa, bunlar da ne böyle evladım?
Sihirbazlık malzemeleri Makbuş Sultan.
Aa.
Gösteriye hazırlanıyoruz ya.
Aslında bunlara hiç gerek yoktu.
Ya iyi de gösteriyi nasıl hazırlayacaktık o zaman?
Bilmem, ben yapardım.
Hiç işiniz gücünüz yok mu sizin? Bence bu sihirbazlık gösterisinden vazgeçin. Rezil olacaksınız bak Hakan'cığım, sonra söylemedi deme.
Makbuş bak şunlara.
Aa.
Merhaba.
Gel bakalım.
Ay bu hayvancıklar şimdi ortalığı kirletecekler.
Bir şey olmaz Makbuş'cum, eğitimli onlar.
Eğitimli mi? Ah, tavşanın eğitimlisi mi olurmuş?
Gel bak. Allah'tan ben gitar çalıp şarkı söyleyeceğim de gösteriye biraz renk gelecek. <laughs> Ay bakarsınız Avrupa'dan gelen heyet sesimi çok beğenir de önüm açılır. Biliyor musun Hakan'cığım, bende tam bir batılı gırtlağı var. Söyleyeyim mi biraz nakaratını?
Yani.
Memory all alone in the moonlight. <laughs> Nasıl? Güzel, beğendin değil mi?
Süper. Yani.
Makbuş bak, çok tatlı, çok.
Ay çok güzeller. Ben de bu gösterilerde tavşanı o anda çıkarıyorlar zannediyorum. Şimdi tavşanı şapkanın içine mi saklayacaksınız?
Herhalde Yağmur.
Keşke gösteriyi Hakan'la yapma fikrini ortaya atmasaydım.
Ya.
O zaman bütün bunlara ihtiyacımız olmazdı.
Ya.
Haydi, I want to beat you.
Seni ısırmak istiyorum gibi bir şey söyledi sana.
Şuna bak, köylü kızı. <laughs> Aklınca bana ukalalık yapıyor. Ben kolej mezunuyum kızım. Haddini bil. Benim İngilizcem mükemmeldir bir kere.
Neyse zaten Türkçe konuşalım. Benim için pratik oluyor.
Nana, hadi biraz çalışalım istersen. Al şunu.
Vakit varken vazgeçin bu saçmalıktan.
Sanırım böyleydi. Tak.
Tadam!
Kesinlikle rezil olacaksınız. Çok komik.
Bence bu sihirbazlık değil, komedi gösterisi olacak.
Tamam Nana, bozma moralini. Daha yeni başladık. İstersen şapkadan kuş çıkaralım.
Tamam.
Ne dersin? İstersen başka bir şey düşünelim.
Merak etme, başaracağız, ben inanıyorum. İstersen bunu koy, tavşanları alalım.
Ya sadece birkaç günümüz var. Çok çalışmamız gerek.
Merak etme, bak göreceksin, harika olacak.
Ona ne şüphe.
Ya,
Hepsini yiyorum.
Haydi hangi şehirde oturuyorsunuz?
Afiyet olsun,
Ben İsviçre'yi avucumun içi gibi bilirim. Yoksa Stockholm'de mi oturuyorsunuz siz?
Hayır, Stockholm İsveç'te. Biz Zürih'te oturuyoruz.
Ay ben hep İsveç'le İsviçre'yi karıştırırım da. <laughs> Neyse ben daha fazla geç olmadan gidip biraz gitar çalışayım. Ne de olsa epeydir elime almadım. İyi geceler prensesim.
Anneciğim, burada kalmama izin verdiğin için çok teşekkür ederim.
Hadi iyi geceler cicişler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya biz de hadi çalışmaya başlayalım mı, ne dersin?
Olur.
Hadi kuştan başlayalım değil mi?
Ay dur dur bir dakika. Uçmasın. Sonra yakalayamıyoruz. Bence tavşandan başlayalım.
Tamam. Of, çok şeker. Oh. Hayda.
Hakan. Ya hırsız girdiyse? Sen miydin? Ben de sandım ki.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok ya.
İyiyim. Sen de iyi misin?
Bana ne olacak canım, tabii ki iyiyim.
Çok korkmuş gibi bağırdın da.
Kim? Ben mi korktum?
Hı hı.
Ben sadece bir an hırsız sandım. Zarar vermemek için uyarayım dedim. Ne yapayım? Sinirlerim bozuldu. En çok da çocuklar için huzursuz oluyorum.
Haklısın.
Uykun var mı?
Sabaha kadar oturabilirim.
Sen mi?
Evet.
Bu gibi durumlarda en iyi şey nedir biliyor musun?
Ne?
Bir şeyler yemek.
Bir şeyler yemek mi?
Evet. Her zaman işe yarar.
Ben de yardım etseydim.
Hayır hayır. Sen kımıldama. Her şeyi ben hazırlayacağım. Ye bakalım. Aşçılığımı beğenecek misin? Nasıl buldun?
Hiç fena değil. Bir dakika hemen geliyorum.
Ne o? Yine uykun mu geldi yoksa?
Acaba gerçekten bez bebek olmayacak mıyım? Bundan iyice emin olmadan Hakan'ın yanına gidemem. Ah, Kulina. Ne oldu? Sulina'dan kurtulabildiniz mi?
Hiç merak etme canım. Sanırım sonsuza kadar mavi ormanda yaşayacak ve bir daha da bizi asla rahatsız etmeyecek. Bakıyorum bez bebeğe dönüşmemişsin.
Evet. İnanabiliyor musun? İlk defa Hakan'la istediğim kadar oturabileceğim. <laughs>
O nerede şimdi?
Mutfakta. Kulina gitsen iyi olacak.
Tamam, gittim bile.
Hı hı.
İyi eğlenceler.
Hayırdır? Sen kül kedisine dönüşmemişsin. Ya hiç uykum yok.
Benim de.
Hadi gel film seyredelim.
Tamam.
Hadi.
14 Şubat bütün yurtta ve dünyada kutlandı. Yıllarını beraber geçirmiş çiftler, yeni evliler, sevgililer, 7'den 70'e herkes hediyeler aldı.
Bugün 14 Şubat'ta öyle değil mi?
Hala geçmiş sayılmaz.
Çiçekler yolladı, sürprizler yaptı.
Yani?
Bazıları sevgililerine ufak bir çiçek hediye etti.
Hiç.
Bazıları ise tek taş bir yüzükle partnerinin gönlünü almaya
Canım bir şey söylüyorsan açık açık söylesene.
Teyzem Kulina böyle şeyler açık açık söylenmez.
çalıştı. Yurtta ve dünyada tüm restoran ve eğlence mekanları sevgililerle doldu taştı.
Anlaşılması gerek derdi.
Tabii bu özel günü sevgilisiyle güzel bir mekanda geçirmek isteyenler yüksek fiyatlar ödemek zorunda kaldı. Uzun bir süredir tüm dünyada kutlanan Sevgililer Günü için
Benimle dans eder misin?
Tabii.
hazırlıklar çok önceden başladı. Dükkanların vitrinleri süslendi, restoranların menüleri yeniden hazırlandı. Otel ve alışveriş merkezleri güne uygun bir şekilde yeniden dekore edildi.